Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut.
Ben de Bekir.
Bugün sizlerle Minecraft ev icatları, yani ev eşyalarını yapacağız. İlk önce buzdolabından başlayalım. Şöyle tema olarak da bir seçtik. Burayı bırakın. Ver lan. Sonra bir damlalık, damlalığımız varmış. İşte. Evet, böyle. Bir de demir kapı. Düğmeyi de unutmayalım. Evet, ilk icadımız bu arkadaşlar. Daha önce de yapılmış bir icat. Yani daha önce bulunmuş. Bir dakika. Hadi bir deneyelim. İşte ne bileyim, şöyle pişmiş domuz. Şimdi düğme koyalım. Gördüğünüz üzere. Böyle istediğiniz yemeği size atar. Daha sonra koltuk. Nerede bakalım ne alacaktık? Ha. Bir tabela ve bir tane de merdiven. Yani böyle şunlardan işte. Öncelikle merdivenlerimizi koyuyoruz. Tabii siz tek de yapabilirsiniz böyle. Sonra kenarına hiçbir şey yazmadan tabelalarımızı koyuyoruz. Ve işte. Bu koltukları üçlü, çoklu olarak da yapabilirsiniz. Bunlar size kalmış. Daha sonra çok kolay bir şey daha. Neydi ya? Musluk. Aslında bu fazla da işe yaramaz ama olsun, biz yine de yapalım. Şalter. Öncelikle bir kazana, bir şaltere, bir şaltere ve bir de su kovasına. Aa, şalter gitti. Affedersiniz. Niye düğme alıyorum ya ben? Affedersiniz arkadaşlar. Bugün kafam biraz karışık da. Başka? Ha. Biraz daha bitmiş alayım. Evet. Öncelikle buraya kazanımızı koyuyoruz. Su kovasını alıyoruz. İçine dolduruyoruz. Sonra şartıyla aşağı indiriyoruz ve musluğumuz hazır. İsterseniz bunu çekip cam şişeyle böyle azaltabilirsiniz alıp.
İşte böyle. Ve son olarak da televizyonu. Televizyonu biraz dışarıda yapayım ben. Bir dakika. Tamam. Evet. Televizyon örneği yok da hadi bir yapalım. Köyün dışarısında tabii. Öncelikle gerekenler herhangi bir blok. İşte ne bileyim kırık taş. İşte ladin odunu. Sonra siyah yün. Tablo ve düğme. Öncelikle televizyon genişliği ne kadar olursa siz de işte o kadar odun koyun. Ben şu kadar bir yapayım. Büyük LED televizyon. Tamam. İşte bu kadar bir televizyon olsun. İşte mesela o. Evet. Sonra tablom, sonra düğmeleri yerleştirin. İşte bu kanal olsun güya. Bu açma kapama. Bu da volüm. Ses. Biraz sakal gibi oldu ama. Neyse. Sonra tablomuzu yerleştirin işte. Oha. Bismillah. <laughs> Bu ne? <laughs> Geç. İşte koyun böyle güya belgesel falan işte yeraltı. Julius Caesar. Ne bileyim işte böyle bir televizyon. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Twitter, Facebook gibi yerlerden bu videoyu da paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.